Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün bu uygulamayı oynayacağız tekrar. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize Tut. Evet arkadaşlar, durun iki dakika hazırlanayım. Hazırlanıyorum. Heh, arkadaşlar gördüğünüz gibi örümcek adam maskemi taktım. Ama bot eldivenli değil, sadece her yeri kapalı maskeli. Ama
Çok çirkin görmüşsün.
ama şey değil, ama tutulacak maske değil. Arkadaşlar
Pilavın tadına bak kenardan.
arkadaşlar
Emin. Tadına bak, tuz getireceğim eğer yok, tuz isterim dersen.
dur arkadaşlar.
Sevmedim.
Niye?
Arkadaşlar
Sevmedim, başka yemek yok ya.
Başka yemek yok.
arkadaşlar
Tuz getireyim mi?
evet arkadaşlar,
Bunu niye buluyorsun ki?
Tuz getireyim mi?
maskemi açtım.
Ee,
Tuz atınca güzel olur.
Evet.
bir de ben göster. Göstersen beni.
Artık çok geçemedim.
Tamam. Ben artık göster. Ben oradan göstersene.
Evet. Emin tam göstereceğim böyle.
Tamam. Çinli gibi olayım.
Tamam. Şimdi sana gösteriyorum. Gösterdim ama çekmedi. Dur ya, reklam. Aa, görünüyorsun. Böyle mi böyle mi?
Ee, böyle.
Tamam. Yukarıdan mı?
Hı hı.
Tamam. Başladı.
Hı. Oldu oğlum, yiyebilirsin. Al. Güzel Hasan'a da atayım.
Ama böyle oldu. Ama böyle oldun.
Göster.
Ay!
Hasan gel şu pilavını ye. Sıcak değil de.
Kafam şişti. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta şey yapacağız.
Gel şu pilavını ye Hasan.
Anne dur, Minecraft'ta bir şey
Bu ne ya?
Ne oldu?
yapacağım.
Gene sevmedim.
Hayır ya, niye sevmiyorsun? Neyse şimdi halanıza ineceksiniz. Orada ne varsa yiyin o zaman.
Minecraft. Emin ben sen benim evimin yanına ev yapmıştın ya, o mod nerede? O mod hangi mod Emin?
Maliyetlerini arttıracak pek çok etkinlik var Son dönemindeki devlet hükümet hareket
Hangi mod? Arkadaşlar Emin gösteriyor. Şimdi en yukarı. Evet arkadaşlar, Emin girdi moda.
etkinlikler koyuyor.
Evet, başlıyor.
Ö T V yaptırımlar bunlar bu anlama geliyor. Çünkü doğru dürüst bir sistem içinde bu ülkenin ekonomisi yürümüyor. Yerli gübre, yem, üretim
Ekmek getireyim mi? Suyuna batıracağım mı? Yiyecek mi? Hı?
Efendim, tarım kesiminde yaşayan köylü insanlarımızın zaten Türkiye'de kişi başına gelir
Aa, bana çikolata ekmek getir.
Sabahtan beri onu yiyorum zaten.
altı bin dolarlarda filan.
En sevdiğim.
Ekmeğin suyuna batır salatanın.
Play gelecek kesin.
Hı?
Tarım kesiminde iki bin ortalama.
Play.
Bunun bir kere
Gel, play geldi arkadaşlar.
Çikolata ekmeğimi unutma.
yükseltilmesi lazım.
Bu ne ya?
Aksi takdirde bu